Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, herkesin beklediği, tüm dünyanın kırk milyondan fazla satan aracı Golf sekiz artık piyasaya giriyor. iki bin yirmi bir yılının başlarında satışa çıkacak. Gelin hep beraber Golf sekize yakından bakalım. Hali hazırda olan Golf yedi buçuğun makyajlanmış hali de diyebiliriz arkadaşlar. Önden baktığımızda full L E D farlar, yeni nesil logosu ve daha belirgin kaputa sahip. Yan tarafa baktığımızda ise yeni çizgiler ve yeni jantları mevcut. Arka tarafa geçtiğimizde ise çift çıkışlı difüzör koymuşlar. Dış görünüşünde en önemli ayrıntı ise animasyonlu kayar L E D koymuşlar. Bu araçta çok şık olmuş arkadaşlar. Paketlerine gelecek olursak, biliyorsunuz önceden Trendline, Comfortline ve Highline paketleri vardır. Artık Volkswagen bunu tamamen ortadan kaldırdı. üç tane Golf sekiz ile beraber yeni paket çıkarttı. Bunlar Golf, Life ve Style olarak üç paket halinde artık çıkacak piyasaya. İçine geçtiğimizde ise içerisinde tamamen yeniden elden geçirmişler arkadaşlar. on nokta yirmi beş inçlik hayalet ekran, sekiz nokta yirmi beşlik orta ekrana sahip olmuştur. Hayalet gösterge tamamen tam donanımlı olmuştur arkadaşlar. Ambiyans aydınlatma ve araçtaki tuşlar tamamen dokunmatik hale gelmiştir. Küçük bir vites topuzu ve elektronik el freni koymuşlar. Donanım olarak iki yüz on kilometre hıza kadar yarı otonomlu sürüş sistemi, üç yüz altmış derece sensörlü araçların her bir tarafına konulmuştur ve benzeri ve bir birçok özelliğe sahiptir arkadaşlar. Boyutlarına gelecek olursak boyutlarında ufak tefek değişiklikler olmuş. Bunlar genişliği bir santim azaltılmış, yüksekliği üç buçuk santim azaltılmış, uzunluğu ise iki buçuk santim artılmış. Yani aracı biraz daha basık hale getirmişler arkadaşlar. Yani daha sportif bir araç haline getirmişler. Motor seçeneklerine ge-, gelecek olursak motor seçeneği çok bu araçta arkadaşlar. Sırayla şimdi size sayayım motor seçeneklerini. bir T S I benzinli motor doksan beygir, bir T S I benzinli motor yüz on beygir, bir beş T S I benzinli motor yüz otuz beygir, bir beş T S I motor benzinli yüz elli beygir, iki bin T D I dizel yüz on beş beygir, iki bin T D I dizel yüz on beş beygir. Arkadaşlar bu dizellerin ülkemize geleceğini ben zannetmiyorum. iki bin motor olduğu için yüzde seksenlik vergi dilimini aştığı için bunların fiyatları çok olacağı için bizim ülkemizde muhakkak satışı olmaz. Ee, Bir de bir dört T S I G T E'leri var bunların. iki yüz dört beygir koymuşlar arkadaşlar. Yani beygiri iki yüz dört beygir. Resmen araç uçuyor yani. Beygiri yüksek yapmışlar. Tabii ki bunlar R-Line. Eski araçtaki R-Line modelleri oluyor. Ve e, hibritli modeli de var arkadaşlar artık. Bu da Avrupa'da mevcut ama bizim ülkemizde olmaz. E, fiyatlarına gelecek olursak e, fiyatları paketlerine göre değişiklik gösterecek arkadaşlar. Ama bu aracın en boşu bile e, tamamen dolu bir araç. Bu yüzden fiyatları maalesef yüzde seksenlik vergi dilimine gireceği için en az benim görüşüm üç yüz on bin T L'den başlar, e, beş yüz altı yüze kadar gider fiyatlar arkadaşlar. Çıkış tarihine gelecek olursak iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde Türkiye'de yollarda görmeyi ümit ediyoruz arkadaşlar. Şu an Volkswagen web sitesine baktığımızda iki yüz binlerde araçlar mevcut ama ellerinde olmadığı için teslim edemiyorlar. Yeni araçlarla yeni fiyat listesi de güncelleneceği için artık fiyatlar bayağı bir yukarıya çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bana sorarsanız ee, Golf sekiz çok şık bir araç olmuş arkadaşlar. Golf yedi buçukla arasında ne fark var derseniz dıştan aslında çok büyük bir fark yok. Ee, önden bir Volkswagen logosunu falan değiştirmişler. İşte tampon altına metal bir şey geçmişler. Ee, ama bunları Golf yedi buçuğa da uygulayarak Golf sekiz haline getirebiliriz. Arka difüzörü gördüğünüz gibi. Ee, ama içerisine geçtiğimizde içerisi tamamen değişmiş. Yani içerisini değiştirmemiz imkansız. Yani dokunmatik tuşlar, hayalet ekranlar, küçük bir e, vites topuzu tamamen A'dan Z'ye değişmiş arkadaşlar içerisi. E, bana sorarsanız bu fiyatlar yüksek biraz ama e, Volkswagen kırk milyonuna yakın aracını satmış bütün dünyada. Bence satmaya da devam edecek. Çünkü mükemmel bir araç yapıyorlar. E, Mercedes e, A yüz seksen, B M W bir on altı, e, Seat Leon gibi araçlarla yarışıyor. E, bana sorarsanız bayağı bir üst sıralarda yer alacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerin Golf sekiz hakkında düşünceleriniz neler? E, yorumlara yazmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz abone olup takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.